Evet, video bununla böyle çekeceğiz. Muhammed Çınar, destek olur musun? Tiyakinim. Benim bu kalemim de bitmiş. Arkadaşlar, yediğim kazığı sormuşsunuz. Hangi birini anlatayım ki size ben ya? Yediğim kazıklar. Akraba. Tabii ki akraba kazıkları. Uf. Anne tarafı baba tarafı hiçbir şey söyleyemem. Bilen bilir kendini. Aşkım video çekiyorum. Bilen bilir tabii kendi tarafını. Hayır, çalıştırmıyorsun arabayı. Makyaj yapıyorum burada ben. Onun dışında... Niye bitti? Benim kalemim de bitmiş Oğuz. Ha? Bugün bir kalem de alırsın artık karına.
Alırım biliyor muyum?
Şimdi arkadaşlar şunu bir kontrol edeyim tekrardan. Akrabalara gelecek olursak ben programa çıkana kadar bir akrabam olduğunu çok tek tük yani böyle sevdiğim akrabalarım tabii ki var. Olmaz mı? Herkesin var ama beni arayıp sormayan akrabalarımın piyasaya çıkması biraz komik oldu. Onun dışında bir şey yok. Sevdiğim çok insan da var. Tek tük dediğim gibi böyle. Tek tük nadirdir. Beni sevenleri seviyorum. Sevmeyenleri Allah'a havale ediyorum arkadaşlar. Son rimelimizle yalandan böyle bir koklatalım arkadaşlar. Desinler gelen yaptı. Sizin var mı kız? Böyle sevmediğiniz akrabalarınız ya da arkadaşlarınız kazık yediğiniz. Ben bir arkadaşımın iyiliğini çok istedim. Gerçekten iyiliğini çok istedim. Ama o maalesef ki iyilikten anlamadı. Beni arkadaşlıktan falan çıkardı Instagram'dan, düşünün yani. O kendini biliyor. Herkes kendi yakışanı yapıyor arkadaşlar. Ben onun adına üzüldüm bunu böyle bir şey yaptığı için. Çünkü gerçekten onun iyiliğini çok istemiştim. İnsan insanı bence anlayabilmeli. Doğru anlamalı her şeyden önce. Yanlış anlayınca bir anlamı kalmıyor çünkü. Beni de programda mesela çoğunuz yanlış anlamışsınız. Tabii ki orada ben kendimi savunacaktım arkadaşlar. Ne yapacaktım? Hülya Hanım kendi kurup benim masama gelmişti. Şey mi diyecektim onun masasına gittiğimde? Aa işte siz kurdunuz ama Ben çok mülayim geldim. Barış imzalayalım. Ben onun beğendiğim hiçbir yemeğini beğenmedim demedim. Tatlıya da kötü diyebilirdim. Etleri pişmemişti arkadaşlar. O zaman da söyledim. Neyse geçti gitti bu. Herkes yerinde mutlu olsun. Aa gözümü oydum. Bak bu şarkı çok güzel arkadaşlar. Gözüm çıktı kız. Vermedim adını. Benim oğlum da arkadan elini çekiyor arkadaşlar. Ay gözüm çıktı. Bugün kızımın doğum günü diye bir küçük böyle makyaj yapalım, çıkalım dedik ama gerçekten makyaj yapma tarafında değilmişim arkadaşlar. Yani şu kadar oldu. Görebiliyor musunuz?